Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda koltuk arkası organizere birlikte bakacağız. Hep birlikte şimdi paketini açalım ve bakalım. Evet, bu koltuk arkası organizerimiz. Ben 2 adet aldım ön koltuklar için. Birinin içinde de hediye yollamışlar sanırım. İkisini herhalde 80 ya da 90 liraya aldım. N11'den temin ettim. Bildiğiniz üzere Sandero araçların arkasında koltuk için organizerler yok. Lupus Bilişim E-Ticaret diye bir firma yollamış. Bu herhalde hediye. Ne işe yaradığı konusunda hiçbir fikrim yok ama bir şeyin standı gibi, böyle süs gibi bir şey. Bakalım acaba ne koyuluyor buna? Yani. Evet, gönderilen hediye telefon standıymış arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Lupus Bilişim E-Ticaret. Telefonu bu şekilde koyabiliyorsunuz. Şuradan şarj kablosunun geçeceği bir çentik var. Ya da yan şekilde koyabiliyorsunuz. Telefon tablet standı olarak kullanabilirsiniz. Tabii ki bu güzel hediye için de teşekkür ediyoruz yollayan firmaya. Dediğim gibi Sandero araçların koltuk arkalarında bir cep, herhangi bir göz olmadığı için özellikle çocuk sahibiyseniz çok büyük zorluk yaşıyorsunuz. Herhangi bir şeyi koymakta güçlük çekiyorsunuz. Ya da arkada oturan yolcu bir şeyi koyamıyor. Gelen organizerimiz bu şekilde keçeden imal edilmiş, dikişli bir şekilde birleştirmişler. Yapıştırma değil, dikiş var. Toplamda bir göz, 2, 3 göz, ortada dikiş var. 4 göz, 5 göz, bir de burası var, 6 göz. Görselde buraya peçete koymuşlar. Buralara da su şişeleri koymuşlar. Bir de burada bir göz var. 7 gözü var toplamda. Aracın arkasında kanca şeklinde oturacak.
Lastikli. Buralar esnek bir yapıda. Kancalar tabii ki plastik. Yani 80 liraya çok da kaliteli bir şey beklememek lazım ama bir kere sabitleneceği için bunlar bir daha sökülmeyecek. Burada herhalde bunlar da koltuk başlıklarından geçip oturacak. Bu şekilde yani işimizi göreceğini umut ediyorum. Arkası da bu şekilde. Fena değil. Dikişleri güzel. En azından dediğim gibi malzemelerinizi koyup kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, montaja geçelim. Gördüğünüz üzere herhangi bir cep olmaması en büyük sıkıntımız. Arka tarafa herhangi bir şey koyamıyorsunuz. Şimdi şurası şöyle başlıktan geçecek sanırım. Şimdi bir saniye bakayım. Evet. Şöyle cırt cırtlı zaten, orayı geçirip oturtalım. Oraya oturduktan sonra ince ayarları sonra yaparız. Burada bir cırt daha var. O bu gözün açılıp kapanması için cırtımız. Şimdi alt tarafa doğru kancaları var. Kancaları için kapımızı açalım rahat çalışabilmek için. Tamamdır. Kancaları aracın altındaki kancalara oturtmanız gerekecek. Burası biraz zorlayıcı olabilir. Bakalım nereye gidecek şimdi. Tabii dar alanlarda çalışmak biraz zor olacak. Evet, koltuğun altında kendi tırnakları var. Tabii kameranın orayı çekmesi çok zor. Orada bu tırnaklara kancaları oturtuyoruz. Elinize yoklarsanız hissedeceksiniz. Evet. İlkini taktık. Yolcu tarafının montajına geçelim. Biraz tozlu. Yine aynı şekilde buradan geçirip kafalığa cırtlıyoruz. Güzelce ortalıyoruz. Plastik kancalarımızı aynı yerde güzelce oturtuyoruz.
Evet. Şimdi bir şeyler koyalım bakalım. Örneğin buraya sakızımızı koyalım. Kolonyamızı koyalım. Islak mendilimizi koyalım. Gayet kullanışlı. En azından size göz olarak 7 tane göz sunuyor toplamda. Bir göz burada var. Burada 2 tane yan yana göz var. İkinci göz, üçüncü göz. Su ya da silindirik şişe vesaire için 4, 5. Burada bir peçeteliği var. 6. Bir de altta büyük gözü var. 7. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.